Başka yanında kimi getiriyorsan işte yengeyi bir de. Başka?
<laughs> Yengeyi, kumasını falan. <laughs> O ne oğlum, kaçak.
Yani ikiniz işte başka sen olunca o da geliyor.
Allah Allah.
Artık aklımızda öyle.
Biri şeker yiyor. Hışır hışır.
Yo.
Yo dediğine göre Ezgi yiyor.
<laughs>
Açacaksan aç şunu be kadın. <laughs>
Açılmıyor.
Ben F'ye bastım yanlışlıkla. <laughs>
Adamlar geliyor lan Berat, öleceksin.
Ölmeyeceğim. Ben gidiyorum.
Aa, aynı çatıya indik, beni dövecek bunlar.
Sen aşağı düştün.
Onur abi senin binanda iki tane adam var, haberin olsun.
He, <laughs> korkudan. Nerede çok insan var. Ha, beni alabilir mi bir ya?
Bero neredesin lan?
Geldim yanına. Aha.
Daha yeni mi yani?
Abi adam bana sıkıyor, ben ölmek üzereyim.
Yani yapabileceğimiz çok bir şey yok şu anda.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Karşıdaki şurada biri var. Selin sana doğru sürüneceğim ablacığım.
Bero dur, onun mermisini alayım.
Bırak artık bırak.
Benim silahım o. Silahım o benim.
<laughs> Selin. Senin dışarıda tepede bak, yukarı katına biri geldi.
Ezgi abla ben orada değilim.
Hadi o da sana info veriyor. Allah Allah.
Oğlum gördüğüm şeyin üstünde işte. Ben ölüyorum arkadaşlar, hoşça kalın.
Ezgi'yi tutabilecek var mı?
Ben ölürüm. Gidiyorum
Selin'e
Burada adam
ölüyorum.
gidiyorum ama.
var.
Bekle Ezgi, ben seni kaldıracağım. Sabit kal.
Gelme abi gelme.
Sabit kal.
Gelme, burada birileri daha var yukarıda. Üst katta.
Tamam, sis attım oraya, bir şey olmaz.
Hiçbir şeyim yok benim.
Hiçbir şey yoksa biz varız.
Ses etme.
Limbo seninleyim, korkma.
Onur abi üst katımızda. Hızlı. Limbo gel. Vur adamı.
Buranın üst katında mı?
Evet. Dur bekle. Gir içeri. Baitleyeceğim seni. Mecbur. Gir. Solda.
Nerede?
Allah kahretsin, ödüm patladı ya.
Gir gir. Helal be.
Kafasını kesti, kafasını. Rakibi atı suratı kafasına.
Bana benim silahlarımı verin. Sonra da oynayayım kardeşim.
Bununla mı oynuyorsun sen?
Ben çok iyi oynuyorum bu silahla bu arada.
Limbo'nun Barbie'sini getirir misiniz? Limbo'nun Barbie'sini getirir misiniz arkadaşlar? En büyük silah. <laughs>
<laughs> Kafalarını kafalarını vuruyorum ben onunla.
Burada çok insan var bu arada.
Wow! Adam dışarıda mı? Ulan oğlum elimde manyak mısın? Hafif manyak var. Yakın savaşılır mı? Çılgın yok.
Lan bana bak lan Kunochi. 6x'i varmış. Uf Yenur.
Bir şey diyeceğim, burada biri daha olacak Berat, haberin olsun.
Yukarıdan sıkıyor bana.
Sen de ona sık.
Taşınıyor. Birazdan ilgileneceğim o arkadaşla.
Nerede o? Benim götümü kim elledi?
Ben şu an loot yapıyorum. Sizde değilim, haberiniz olsun. Başka evrene geçtim.
Oğlum ne lootu, gel adamları temizleyelim.
Silah yok silah. Ace'de 6x var.
O zaman silah varmış. <laughs>
<laughs> Ace adam mı? Ace benim hayatım.
Ace adam mı?
Ace adamsın.
Annen.
Kardeşim.
Adamsın kral.
<laughs>
Adamsın ne? Kafa kafayı tokuşturma sesi geldi Ace'de bak. Yemin ederim o gözümün önüne geldi ya. Bero geliyor mu bende?
Tamam Limbo, çok eğlendin. Yeter artık. Nereden çıktın?
Merdivenden. Gerekli açıklamayı yaptım sana şu an.
Allah Allah. Yoksa ben babamla kardeş miyim? Sanırdım ki aşklar ancak PUBG'lerde böyle.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. FBI oyundaki gibi.
Ben hala koşuyorum mal gibi.
Gir Bero gir, korkma.
Şimdi korkanın çocuğu olur.
Burada burada gel. Dışarı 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 çıkacağız gel.
Ananı. Uf, o ne tepkiydi lan?
Aferin Bero.
Orada hileden raporlayacak beni.
Aferin Bero. Kapa hile şimdi bir şey olmaz.
Kar var. Fena.
Berat kar her yerde var. Baksana sağına soluna. Ulan bu silah yokmuş ya.
Bura yürü. Ne oluyor?
Nereye sıkıyor?
Aha gördüm gibi.
Ha gördüm, ben de gördüm.
Önümden çekil.
Ya.
İşaret atsanıza.
Düştü.
Attı Berat. İşaretini gördün mü Berat? Vurarak attı.
Görmedim ben, hala görmedim.
Vurarak attı.
Bugün ellerim yanıyor. Alev alevim.
Ronnie ile oynamak sana iyi gelmiş.
Aa, biri kaçıyor burada, gördüm.
Ana.
İşaretimde. Gördünüz mü işaretimi?
Görmedik.
İşaretimde adam var. O binanın arkasına doğru kaçtı.
Ben aşağıdan ses alıyorum ama adamı göremiyorum.
Hala orada, hala orada.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
Harun Bey.
Arkadaşı var şurada.
Burada hala bir daha var Berat, arkana dikkat et.
Şuraya girdi, içeri girdi. Hangara girdi, hangara girdi Bero. Hangarda. Bekle beni, acele etme. Ya bulut yapıyor. Arkadaş orada çatışıyor, bulut yapıyor ya.
Aa ya kimse bakmıyor mu bu tarafa ya?
Sana dedim ki gitme dedim. 2 saniye önce dedim ki gitme.
Ya,
Dinlemiyoruz ki.
ya dinliyorum, bekliyordum, içecek içiyordum. Tezgaha düştüm.
Tek kişi var, iki kişi var. Ezgi'yi kaldırsana Limbo sen.
2. İçeride bir, dışarıda bir. Sağda ileride var ya. İçeride de biri var. Atlayayım mı içeri?
İkimiz de
Helal.
Ona
Birini düşürdüm.
Koş.
göre oynayın.
Koştum.
Hoşçakalın.
Vele
Soldan geliyor Bero.
Dışarıda.
vele vele.
Bittiler.
Ezgi abla.
Ezgi'yi kaldırsana Bero.
Öleyim ben abi.
Ya Ezgi diyorum, Limbo'yu kaldırsana.
Beni de alır mısınız?
Limbo da ölsün ya. Mavi çift telsizi var. Ölsün kaldırayım.
Ben benim abi çipini çalmıştım. Onunla karıştırmayayım belki. <laughs>
<coughs> Ezgi'nin ölüsüne dayanamamış, o da intihar etmiş. Hemen kusturacağım onu. Ne yapıyor?
Zehir atsın be.
Zehir atsın diye. Mide yıkaması yapıyoruz. Rahmetli Ezgi'nin bir bakalım.
Buranın içinde kaldırma yeri var.
Onur abi Ezgi ablanın mavi çipini alsan üstüne.
Aldım.
Direkt buraya inebilirim.
Bana vermen lazım.
Sana vermem lazım.
Evet.
Neden?
Mavi çift telsizi var.
Gerek yok oğlum, buradan kaldırırız. Onu sonra kullanırız.
Limbo iyi misin?
Şu an iyiyim gibi.
Limon iyi misin? Limon.
Ben bak şunu deme. Limon falan değilim ben.
Ben onu... Sen ilk nickin limon kullan.
Sen de onu de ki or yok. Fox.
<laughs> Hayır, Limbo'nun nicki limondan türetti. Hatta Steam'de gördüm.
Hayır abi. Benim oradan
Eski kullanılmış nicklerinde gördüm.
Kardeşim.
Limbo'dan limon geldi.
Tamam olabilir. Limbo yazmış olabilir. Sonra limonla demiş olabilir. Sana ne?
Limon işte. Ben de limon diyorum.
Sana ne?
Limonu severim.
Senin nickin Berat Babacan'dı lan bir kere, konuşma.
Ne zaman beraber? Steam'de hala şey Steam değildi. Twitch'te ya da Kick'te öyle yayın platformlarında.
He.
Ama öyle olabilir.
Olamaz.
Vero Efeler var, istiyor musun?
Yayına giriyorum. Şey yapıyorum. Orion Pex'e hoş geldin. Ben irilti oluyorum ya. İsmimi söylesin bana ya.
Arkadaşlar ismi Berat Karasu.
Vekalet alacağız onun için daha iyi.
Kendisi Ankara Sincan'da yaşıyor. Sanayici. 22 yaşında. Bunu tutuklayın.
Sanayide mi yaşıyor? <laughs> Köpek miyim ben sanayide yaşıyorum?
Şuraya gitmeyeceğim ya. Ölecekmiş gibi hissettim orada. Ya şimdi siz açınızı kaybettiniz. Biz yukarıdayız. Sizi mahvetmedik mi?
Ben bu ana hiç güvenmiyorum biliyorsunuz değil mi?
İşaret tam göremedim.
Ya anlasanız arkadaşlar, adamlar sağlı solu gidiyorlar.
Nerede işaret?
Lan oğlum gidiyor araba. Sabit durmuyor ki işaret koyayım.
325'te koşan biri var.
Onlar bize gelecek.
Arkaya doğru geçti.
Bize gelecek onlar bize.
Gelmezse namertler.
Öyle belim tutmuş. Aa, şöyle. Aa.
Sağlam kask var mıdır?
Halan kask mı?
Sağlam kask.
Sağlam.
Ha.
Sağlamsa.
Berat öleceksin, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Sağlam sağ.
Yarın cuma mı? Cuma.
Olsa.
Yarın cuma.
Cuma cuma. Cuma denir ona.
Bak Allah hayatı açıyı verdik ya.
Geldiler.
Tepeye gittiler.
Fark etmez ona vururuz. Biz ne yerlerden gittik. Nerede ki herif?
Tepede bir yerden sıkıyor ya.
Nerede tepede? 145-150 falan.
Tam 170.
Arabamızı... Aha gördüm.
Gördüm.
Yedin mi lan? Yese. Body shot yedi.
O bir çekil bakayım bir.
Beni gösterme.
Göreyim şu iti.
Ben sana göster dediğimde göster
Vurdum ona bir tane.
70'te biri var Berat.
bekle.
Bir tanecik vurdum onu.
İtleri göremiyorum ki, görsem.
Ben de görmüyorum.
Ben
Yön söyler misiniz?
Yukarıda 175-150 arasında.
kamuflajı vardı. Bir body vurdum.
Gördüm.
Bir düştü.
SE.
Nerede vurdum Bero?
Tam SE.
Tam şurada.
Bero gel benimle. Ya da Ezgi gel benimle. Aha adam koşuyor oraya.
Bir, iki düştü. Mor abi.
Ulan nasıl ölmedi o?
Oha.
Koşuyor muyuz?
Bir tane indir. Helal.
Neticesinden vurdum. Ha, lakabım neticeciye çıkacak.
Netice 50.
Neticeci. Oğlum
Benim tam önümde 145.
Düştü. Oha.
145 mi düştü?
Düştü evet. 140, 145 değil.
Öldü. Grup kill.
grup kill.
Ha var mı?
Fero geliyorum ben de. Adam var tabii tabii, burada adam var.
Geliyorum geliyorum, öndeyim.
Tek miydi?
Aha. Orada abi önümde.
Tam tam önümde.
Önümde önümde.
Nerede tam?
Aa aşağıda ağacın orada görmüyor musun? Arkadaşı düştü tek. Galiba.
Berat gel.
Evet bu tek.
Ezgi orada tutma.
Limbo vursana. Limbo sağlamsın.
Berat'cığım.
Ne?
Efendim.
Şimdi cam bastı. Düştü mü?
Öldürdüm.
Evet. Oo, araba geldi bana.
Aşağıdan adam geldi. Araba geldi.
Limbo düştü mü?
Hayır.
Hayır.
Araba geldi.
Geri çekelim. Bir tık geri çekilin.
Düştüm. Tam önüm 230.
Düşürdüm. Bir tanesi düştü orada. Kaçıyor bir tanesi.
230.
Bize doğru koşuyor.
Geldi önümdeki kayada 210. Kayada önümde.
Düştüm.
85. 170.
Ezgi bir tık şey safe oyna. Cam basacağım.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Ah!
Dedim ki safe oyna dedim, safe.
Ağacımın arkasında.
Düşürdü. Kaldırmaya gidiyordum ya.
Dedim ya o yüzden safe oyna.
Ağacımın arkasında bana sıkıyordu.
Ağacın arkasında abi.
Gördüm gördüm.
Direkt senin orada. Arkasında arkadaşı da var.
Tam ben de beni lootladı.
İki kişiler. Gördüm abi. Abi sağda da bir kişi daha var.
Abi
Kendi kendini mi kaldırdı o?
Orta ağacın.
kilimi geri çek.
Bir dakika dur, bir şey söylemeyin, bir şey söylemeyin, bir şey söylemeyin, bir şey söylemeyin, durun.
Berat'ın aracın arkasında. Okey.
Helal.
Bir tane daha.
Ah!
Ah be, çok güzeldi.
Çok iyi oynadı bu arada.
Mehmet gördüm de can yok, şey yok. Mecbur onu saldık. Bu Kamil ölecek. Dur kilimi alayım bari şundan. Soldakini kapatayım, sağdakiyle oynayayım dedim. Dur şu Kamil ölsün de kilim gelsin. Onu izliyorum. Ölüşünü.
Evet. Yine Limbo satmış.
7 kill.